Merhaba arkadaşlar, Kızgın Öğretmen'in yepyeni bir bölümü. Kızgın Öğretmen alışveriş yapmış arkadaşlar. Bir brokoli almış, havuç görüyorum orada, süt görüyorum ve elinde de bir sosis var. Sosis var, yemek yiyecek galiba. Karnı çok acıkmış olmalı. Biz de bu sosisleri arkadaşlar bir şeyler yapacağız. Kızgın Öğretmen'e bir yemek şakası yapacağız ve bunun için öncelikle üst kata çıkmamız gerekiyor. Hadi bakalım üst kata çıkalım. Ne bulacağız arkadaşlar? Öncelikle şu spor odası burası. Buradan çıkıp hemen şurası Torture Room. Torture Room'dan arkadaşlar çivi alacağız. Sosislerin içerisine çivilerden koyacağız. Şuradaki çivileri alalım. Evet, çivilerden koyacağız. Minik bir şaka olacak ona. Ardından da hangi odaya gideceğiz? Burası mı? Hayır, burası değil. Şu ahtapotun vesairesinin olduğu bir oda vardı. Oraya gitmemiz gerekiyor. Neresi orası? Bulamadım. Heh, işte burası arkadaşlar. Sculptor. Buradan da şunu alacağım. Bu ne bu? Çivileri yerleştirmek. Ha, sosisi delmek için sosisi ortasından deleceğiz arkadaşlar. Onun için de böyle bir şey gerekiyor. Şimdi Kızgın Öğretmen nerede? Kızgın Öğretmen yavaş yavaş geliyor. Üst kata doğru bizi gördü, bizi gördü, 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 gördü.
I will punish
Şuradan hemen aşağıya doğru kaçalım arkadaşlar. Hemen mutfakta zaten sosisler. Buradan bir şey alacağız. Şu toplardan da alalım. Ne bu? The football. Evet. Küçük demir toplardan da bunlardan da koyacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle sosislerin oraya geldik. Şunu alalım. Sosisleri önce bir delelim arkadaşlar. Hızlıca ortasını delelim. Şimdi çivilerden. Evet, bunu deldik. Şimdi çivi alalım. Çivileri ortasına yerleştirelim. Kaç çivi atalım? 1, 2, 3 çivi yeter. Evet, 3 tane de çivi koyduk. Şimdi de şu demir toptan koyalım ki bunu mikrodalgaya koyacak. Orada ısıtacak arkadaşlar. Çok sinir çünkü. Şimdi acıktı o, hızlıca geliyor buraya doğru. Biz de şu nereye kaçalım? Şu odaya kaçalım. Şimdi onu alacak arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Mikrodalgaya koyacak ve neler olacak hep beraber seyredelim. Şu masanın arkasından bakalım ona nasıl geliyor mu, geliyor mu, geliyor. Yavaş yavaş geliyor ama üst katta henüz. Ha. Kestirmeden gidiyor. Şuradaki merdivenlerden gelecek. Evet, geldi orada kapısını. Kapıyı. Ha, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Evet, şimdi. Oo. Kızgın Öğretmen sosisleri oraya bıraktık biz. Sosislere doğru yavaşça ilerliyor arkadaşlar şimdi sosiste.
Ooh, hot dog time!
Oo, diyor ki sosisli zamanı. Mikrodalga fırına attı. İçinde demir var, aman mikrodalgaya koyma. Sakın koyma onu. Başlattı tuşunu. Bir anda böyle elektrik aldı arkadaşlar ve içerisindeki şeyleri fırlattı kızgın öğretmenin üzerine doğru. Ne oldu? Ne olduğunu anlamadı. Birden yere fırladı arkadaşlar. Bu görevde bu kadar basitti.